Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Ferit Yusuf'la yüzleşecek ve büyük kavga çıkacaktır arkadaşlar. Seyran Ferit'in bu hareketlerini sindiremeyecek. Suna Yalı'ya gelin geldikten sonra hemen Halis Ağa'ya torun verecektir ve Halis Ağa'nın torun hasreti sona erecek arkadaşlar. Ama Suna çok mutsuz olacak. Aklı fikri hep Abidin'de olacak arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.